Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben uzman psikolog Sezer Ergör. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle paylaşmak istediğim konu, NARSİST'e NARSİST olduğunu söylemeli miyim? Daha doğrusu narsist olduğunu yüzüne vurmalı mıyım? Bunu yaptığımda nelerle karşılaşabilirim? Diye sizden gelen sorunun yanıtını vermek istiyorum. Arkadaşlar, bir narsiste, heh tamam ben şimdi öğrendim bak senin şu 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 özelliklerin var, sen narsistsin. Gizli narsistsin, açık narsistsin, klasik narsistsin, işte şu hareketlerinden dolayı şöylesin, artık seni çözdüm dediğiniz zaman narsist sizi dinleyip, aa vallahi bravo, en sonunda beni çözdün. Bak işte senden bunu hiç beklemezdim. Evet kabul ediyorum. Ben narsistim. Ve bundan sonra hani bu senin çözdüğün yolda birlikte el ele yürüyelim. Ve ben öyle davranmamaya gayret edeyim. Geçmişteki hatalarım için beni affet mi diyecek zannediyorsunuz arkadaşlar? Elbette demeyecek. Narsist birey sizi bugüne kadar dinledi mi ki bundan sonra sizin koyduğunuz teşhisi dinleyecek ve koyduğunuz teşhis için aa falan şaşıracak ya da inanacak? Hayır. Deneyeniniz vardır zaten, görmüştür. Ne yapar narsist birey? Eğer siz ona, evet sen narsistsin, artık öğrendim. Çünkü bütün uygulamalar, bütün davranış biçimlerin, bana yaptıkların her şey %100 uyuyor dediğinizde narsist ne yapar? Hı? Kimin umurunda? Belki de o saydıkların sensindir. Çünkü sen de bana öyle davranıyorsun. Çünkü sen de bağırıyorsun, sen de küsüyorsun. Sen de işte bana şöyle yapıyorsun. Ha geçenlerde şunu yapmıştın, bunu yapmıştın deyip ne yapacaktır arkadaşlar? Siz onu suçladınız ya. Yani bir çeşit suçlama bu. Yani bir kusur buldunuz onda. O zaten neye inanıyor, neye inanmak istiyor? Kendisinin mükemmel ve kusursuz olduğuna inanmak istiyor. Bütün derdi bu zaten. Buna inandırmak için bütün hayatını diğer insanları kandırabilmek için neler neler yapıyor, nelere katlanıyor. Olmadığı bir şeyi olmuş gibi göstermek, oluyormuş gibi göstermek kolay bir şey mi arkadaşlar? Değil. İşte narsist kişi bunu yapmaya çalışıyor. Duyguları olmadığı halde varmış gibi davranabilmek, empati kuramadığı halde empati kuruyormuş gibi davranabilmek. Düşünsenize, ömrünüz boyunca rol yapmak zorunda kalacağınızı düşünün. Ne kadar yorucu bir şey, ne kadar ağır bir şey.
Çünkü bunu yapmazsanız çevrenizdeki kişiler tarafından ne olacaksınız, ne oluyorsunuz? Reddediliyorsunuz, kabul görmüyorsunuz. Şimdi narsistin en büyük derdi bu zaten. O yüzden bütün bu çevresindeki diğer kişileri, sizin haricinizdeki diğer kişilere kendini kabul ettirmek, saygınlığını, işte önemli birisi olduğunu, kusursuz olduğunu, hatasız olduğunu, mükemmel olduğunu, gerek fiziksel gerek duygusal olarak her açıdan yardımsever, beyefendi, hanımefendi, her neyse bunu kabul ettirmek için zaten günde 4 takla açıyor arkadaşlar. Yani bunları öğreninceye kadar zaten canı çıkmış o kişinin. 12 yaşından beri bunun alıştırmasını yapmış kendi kendine. Mimikleri okumayı öğrenmiş örneğin. Çok iyi narsist mimik okur. Yani sizin yüzünüzdeki aldığınız ifadeye göre cevap hazırlar. Ya da bir şey sorar, sizin yüz ifadenizi okuyarak sanki orada empati kurmuş zannedersiniz. Sizi öyle bir yere götürür ki siz orada kalırsınız. Şimdi bu kişi zaten böyle zahmetle, bin bir güçlükle ayakta durmaya çalışan, o içindeki zavallı, değersiz, yetersiz, gerçek kişiliğini kapatmak çabasında olan, aman bunu kimse görmesin, aman kimse benim 3 yaşında, 4 yaşında bir çocuk olduğumu anlamasın diye bir sürü çaba gösteren kişi, birey, siz öyle söyleyince, aa tamam ya tamam bak sen benim gerçek benliğimi gördün, sen benim gerçek kişiliğimi çözdün, aferin sana mı diyecek? Demeyecek. Aksine dediğim gibi hemen sizin ona yaptığınız suçlamayı, sizin ona yaptığınız bu yakıştırmayı alıp daha üstüne giymeden, denemeden, ne olduğuna bile bakmadan, çünkü kötü bir şey. Ne yapacaktır? Size giydirecektir arkadaşlar. Siz böyle kendinizi sorgular bulacaksınız ortada. Aa ya olabilir mi acaba? Herhalde olabilir ya, ben hiç kendim düşünmemiştim gibi kafanızı karıştıracaktır. Zaten bu kafa karıştırma, işte bu gaslighting dediğimiz olay, yansıtması, kendini size yansıtmasıyla kafanız zaten böyle bir hipnozda gibisiniz siz hep. O yüzden beyazla siyahı tam olarak ayıramıyorsunuz. Hep grilerde geziyorsunuz. Şu şudur, bu budur diyemez hale geldiniz. O yüzden çekip gidemiyorsunuz. O yüzden doğru muyum, yanlış mıyım, haklı mıyım, haksız mıyım da hep böyle ortalarda kalıyorsunuz. Karşınızda tam bir profesyonel var arkadaşlar. Yıllarını bunu vermiş bir profesyonel.
Ve sizi tamamıyla ele geçirmiş, sizin her türlü yönünüzü öğrenmiş bir profesyonel var. Dolayısıyla şimdi kalkıp siz bu profesyonele, ay işte tamam ben seni anladım artık sen böylesin dediğiniz zaman hiçbir işe yaramaz. Aksine üstüne üstlük büyük hakaretler de alırsınız ve bundan sonra o sizi, o sizin onu söylediğiniz narsist birey olarak ne yapar? İsimlendirmeye başlar ya da başka bir şeye takar. Yani psikolojik sorunlarım var, işte tedavi ol, sen beni ne zannediyorsun, şöyle böyle yine altta kalan, ezilen, daha doğrusu haklıyken haksız duruma geçen kişi olursunuz. Peki narsist kişi hiç mi böyle zayıf, hiç mi o kendi içindeki o küçük çocukla baş başa kalmıyor dersiniz? Hiç mi o gerçek 4-5 yaşındaki şımarık çocuk dedikleri yapılmayınca öfkelenen, sinirlenen, illa ben istiyorum bu olacak, benim dediğim olacak diyen oyun bozan çocuk olduğunu fark etmiyor? Ediyor, ediyor. İşte ettiği için zaten devamlı bütün savaşı onunla ilgili, ondan kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Özellikle, özellikle gizli narsistler bu konuda çok daha kendileriyle bir savaş halindedir. Klasik narsistler biraz daha böyle umursamazdır. Yani ben böyleyim der. Fazla kendisiyle yüzleşip kendisiyle beraber kalmamak için yöntemlerini çözmüştür. Ama gizli narsist ara ara bu saplantılara girer. Hele sevgilisi onu terk etmişse, eşi onu boşanmakla, işte boşanmanın eşiğine getirmişse, boşamışsa ya da işini kaybetmişse, çok büyük bir projeleri vardı, hayalleri vardı, birden yerlerde hiçbiri çalışmamış ve üstelik yanındaki kişiler onu böyle çok şey görmüşler, hani değersiz hissettirmişler. Ki onun derdi neydi? Kendini pazarlayabilmek, kendini değerli hissettirebilmek. O yüzden o işlere girişmekti. Zaten narsist birey, özellikle gizli narsist bu konularda da ne yapmaktadır? Oralardan da beslenebilmek adına böyle hep hani başkalarının sıradan olmayan işler peşindedir. Yani böyle herkesin yaptığı değil. Onun yaptığı böyle parmakla gösterilmelidir ki o içindeki o dolduramadığı kara boşluk, kara deliğini doldurmaya çalışsın. İşte tam bu zamanlarda, aslında bunun için başka bir video çekecektim ama şurada kısaca sıkıştırıvereyim araya. İşte tam bu dönemlerde narsist kişi bize gelir. Psikoloğa, psikiyatriste gider. Yani terk edilmişse, Yani işini kaybetmişse, patronu tarafından işten çıkarılmışsa, çocukları ona tavır almışlarsa, yani bir türlü oturtamamışsa o otoritesini, o özgüvenini, işte önemli olduğunu hissettirememişse karşısındaki kişilere, narsist birey bizim kapımızı çalar. Ha bazen eşi de getirir. Çünkü onu da kandırır. Der ki bak işte hadi bir psikoloğa gidelim ya da psikiyatriste gidelim. Farkındayım ben de değişebilirim. Bak ben şey yapıyorum, hani gayret ettiğimi sana göstereceğim der. Ya eşi için ya da kendi için daha çok yalnız kalmışsa gelir. Çünkü içinden çıkamadığı o kendiyle kalmıştır. O gerçek kendisiyle. Gerçek kendisi arkadaşlar çok değersizdir. Çok değersiz, acıtıcı ve yetersizdir. 4 yaşındaki çocuğu düşünün. Çaresiz böyle kalmış. Yapayalnız. Ne yapacağını bilmiyor. Annesi onu terk etmiş. Arkadaşları onu terk etmiş. O şımarık çocuk gitmiş yerine böyle yerlerde sürünen biri. Ve bu yüzden arkadaşlar bazen narsist bireyin kendisi bana geliyor ya da psikologlara da gidiyordur, psikiyatristlere gidiyordur. Zannediyor ki kendisi aslında kurban. Zannediyor ki kendisi aslında anlaşılamayan. Ve geliyor anlatmaya başlıyor. Sezer Hanım diyor şöyle yaptım, böyle yaptım, şu oldu, bu oldu. Ama kendisindeki o duyarsızlığın, kendisindeki o empati kuramamanın, kendisindeki o yaptığı o hataların aslında kendi hatası olduğunun hiç farkında değil arkadaşlar. Yani o kadar kendisinin haklı olduğuna inanmış ki, inanıyor ki. Sezar'ım ben şunu şunu yaptım, işte evden böyle kavga ettiğimiz zaman çekip giderim. Ya da şunu şunu şöyle dediğim zaman eşime ben şunu söylemiştim. Ve o beni anlamadı. Aslında ben yani o kadar onu demek istememiştim. Ya da işte benim için ailem daha önemlidir. Annem, babam. Bunu eşim niye anlamıyor? Yani bütün bunları kendinin haklı olduğuna o kadar inanıyordur ki hani gelip sizden de yandaş olmanızı ister. Şimdi psikolog olarak görebiliyorsunuz aslında onun gerçek kurban olmadığını ama o an gerçekten, gerçekten mağdur olduğunu görürsünüz. Kimin mağduru? Kendini görememenin mağduru arkadaşlar. Kendini göremiyor. Yaptığı o hataların bilincinde değil. Ne kadar empati kuramadığının, ne kadar aslında duygusal olarak sömürdüğünün aslında bilincinde ama kabul etmek istemiyor. Şimdi kabul ettiği an zaten normal bir insan şekline, normal bir insanın o kişilik bozukluğundan kurtulup yüzleştiği an hale gelecek. Ama bunu kabul edecek bir gücü yok. Bunu kimler kabul eder? Birey olmuş insanlar, büyümüş insanlar. Yaşını başını almış, tabii ki hatalarıyla yüzleşir, özrünü diler, affeder, anlamaya çalışır, empatisini kurar. Ama bu kişi empati kuramadığı için, Kendisiyle yüzleşemiyor arkadaşlar. Kendisiyle yüzleşmek şöyle dursun. En küçük bir hatasını bile kabul etmek istemiyor. O yüzden işini kaybettiğinde de suçlu olan asla kendisi olmuyor. Mutlaka arkadaşlarıdır, yeni gelmiş müdürdür ya da işte babasıdır, onu anlamamıştır, annesine söylemiştir, kız kardeşi böyle yapmıştır. Hep bir yerden birileri suçludur. Evliliklerinde de aynı şekilde. Hiçbir zaman, hiçbir zaman yaptığı hiçbir şeyde kendilerinin haksız olduğunu göremezler. Daha doğrusu görmek istemezler. Gördüğü an zaten o şeyi kabul etmiş demektir. Yani o içindeki o çocuk var ya, o zavallı, yalnız, ezilmiş, değersiz hissettirilmiş çocuk. Onu kabul etmesi demektir. Onunla yüzleşmez, kaçar. Zaten onu daha önceki videolarımda söylediğim gibi daha 12 yaşlarında falan tamamıyla o geldiğini orada bırakıp ezilmiş, sindirilmiş, yetersiz hissettirilmiş ya da bir taraftan çok böyle pohpohlanmış, diğer taraftan aşağılanmış, değersiz hissettirilmiş, arada kalmış çocuklar ne yapıyordu? Gerçek duygularından uzaklaşıp sahte bir benlik oluşturarak o sahte benliğe inanarak geçiriyorlardı hayatlarını. Şimdi tekrar lafı en baştaki konuya getireyim. Böyle bir kişiye siz, ya sen narsistsin ben anladım, artık işte herkese de söyleyeceğim falan dediğiniz zaman birincisinde ne yapar? Kızar, sinirlenir ve anında size bir çeşit manipülasyonla bir şey, gaslighting, şundan bunu aklınızı karıştırır. Sizi suçlu hissettirir, sizi kötüler, sizi mahveder. İkincisi de korkar. Neden? İkinci dediğiniz şey onu korkutur. Başkalarına onun yaptıklarından söylemeniz, söyleyeceğiniz duygusu, söyleyeceğiniz ifadesi onu ne yapar? Korkutur aslında arkadaşlar. Çünkü tek istediği şey o gerçekten size gösterdiği o yüzünü başka kimsenin bilmemesidir. Başka kimse onun o gerçek yüzünü, o aşağılık yüzünü, size olan davranış biçimini, gereğinde bağırdığını, küfürlerini, hatta küsmelerini, yok saymalarını, bu stratejilerini başkalarının bilmesini istemez. Zaten hep başkalarına da çok aşırı derecede duyarlıymış gibi davrandığı için gerek mimik okuyarak, gerekse işte onların ihtiyaçlarını görüp maddi açıdan ya da duygusal açıdan destekliyormuş gibi yapıp onların yanında olduğu için, bunun için çok büyük gayretler sarf ettiği için, zaten kimse de size inanmayacağını bildiği için de hem korkar hem de ne olacak ki söyle der, yani herkes beni biliyor. Beni biliyorlar, benim nasıl olduğumu biliyorlar, nasıl ispat edeceksin, nasıl şey yapacaksın?
O yüzden arkadaşlar kalkıp da işte videoları dinleyip tamam %100 uyuyor olabilir ama kalkıp da eşinize, sevgilinize, partnerinize, patronunuza, annenize, babanıza sen narsistsin demekle hiçbir şeyi çözemezsiniz. Çözemezsiniz. O yüzden de hani bilin, öğrenin, onların kişilik modellerini öğrenin, neye nasıl tepki verdiklerini öğrenin ve onlardan etkilenmemeyi öğrenin. Yani onların size düşürdüğü tuzaklara düşmemeye çalışarak yolunuza devam edin. Yani bir psikolog bile geldiğinde karşısındaki kişiye direkt sen narsistsin dediği an bir şey çözülmez. Çözemezsiniz çünkü. Yani ona bir şekilde kıyıdan köşeden işte onun nasıl böyle duyarsız, empatisi olmadığını, bir türlü işte karşıdaki kişiyle duygusal bir bağ kuramadığını göstere göstere kendini kıyıdan köşeden görmesini sağlar. Siz kalkıp da birdenbire şöyle dediğiniz an hiçbir sonuç alamazsınız ve zaten hani bir de kaldı eşiniz, bir de çevreye karşı bunu nasıl inandıracaksınız? Orada da yalnız kalırsınız çünkü dediğim gibi başkalarına öyle davranmıyor. Başkalarına karşı son derece duyarlıymış gibi, empati yüklüymüş gibi işte yardımlara koşan acizlere daha çok yardımcı olur. Ya da böyle işte onu pohpohlayan kişilerdir çevresinde. Çünkü onun bazı konularda yardımcı oluyordur. Maddi manevi artık kendi aralarındadır onlar. Dolayısıyla arkadaşlar hani şunu da yapmayın. Videolardan öğrenip de tamam ben %100 teşhis koydum Sezer Hanım, benim eşim narsist demeyin. Ne yapın edin, gidin profesyonel yardım alın, durumları konuşun. Gerekirse eşiniz, partneriniz de gitsin bir seans, iki seans, zaten hemen gerçekten bu işi bilen birisi anlayacaktır. Ondan sonra teşhisi koyun. Çünkü dediğim gibi bazen kendini mağdur zanneden, narsist mağduru gibi gösteren, işte o terk edildiğinde işini kaybeden narsistlerin tavırlarıyla karışabiliyor. İşte bunu önlemek adına da ne yapacaksınız? Profesyonelden teşhis koymasını isteyeceksiniz. Yoksa siz ortada kalırsınız. Sizi yalanlarlar, anneniz babanız dahil olmak üzere onlara da oynadığı için siz aslında problemli olarak kalırsınız. Siz aslında işte onu mağdur eden olarak görünürsünüz. Her şey bir anda tersine dönüşebilir.
Dilerim bu konuda da açıklamalarda bulunmuşumdur, iyi bulunabilmişimdir. Bu kızınız, oğlunuz, anneniz, babanız olsa da yine aynı şekilde kalkıp bir kişiyi label'lamak, yani ona etiketlemek, sen böylesin demek sorunu çözmüyor arkadaşlar. Sorunu çözmüyor. Asıl sorun orada duruyor hala. Yani onunla ilgili bilgiler, çok bilgiler edinin. Nasıl davranmanız konusunda, kendinizi nasıl koruyabileceğiniz konusunda. Çünkü bu anneniz babanızsa çekip gitme imkanınız yok. Çocuğunuzsa hadi git evden deme imkanınız yok. Hadi eşiniz olduğunda, çocukları olduğunda da bu imkan olmuyor çünkü. Çünkü maddi açıdan bağımlısınızdır. Yani bir şey yoktur. İşinizi bırakmışsınızdır çocuk yapmak için. Şimdi ne yapacaksınız? O yüzden arkadaşlar onun rahatsızlığını bilin ve bu konuda gerekirse birkaç seans alın. Nasıl davranmanız konusunda, nasıl önlemler almanız konusunda kalkıp da onun karşısına geçip ha işte ben seni öğrendim, sen narsistsin, sen şöylesin, narsistler böyle yapar, sen de bana böyle yapıyorsun falan filan demeyin. Çünkü sizi dinlemeyecektir. Sizi hiçbir zaman dinlemediği gibi. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Güzel yorumlarınızı okuyorum. Birbirinize yardım etme biçimlerinizi okuyorum. Eğer bana ulaşmak isterseniz benim profil resmimde WhatsApp telefon numarası var. Oradan bana eğer online seans almak istiyorsanız en azından birkaç seans durumun farkındalığına varabilmek için daha çok bunu eğer eşinizi ikna edebiliyorsunuz, o da bazı şeylerle yüzleşebilmesi adına iyi olur. Onun dışında ne diyeyim? Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.